Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay'ın yepyeni birlikte e, yaptıkları röportajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, onlar yeni dizileri olan Bizi Ayıran çizgi dizisinin çekimlerini bitirmişler ve artık dizi izleyicilere sunulmuş. İlk bölümü çek reyting olmuş, reytingi yüksek olmuş ve herkes tarafından çok sevilmiş ve Hazal Subaşı, Ozan Dolunay fanları dizini çok beğenmişler. Onların oyunculuğunu da çok güzel bir şekilde takdir etmişler. Ve arkadaşlar, röportajda onlara verilen soruları ve onların yanıtları da soruların cevaplarını hepsini sizlerle paylaşacağım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşçakalın.